Efendim ben Sami Altınkaya, yönetim katına hoş geldiniz. Çok değerli bir konuğum var, Fikret Sebilcioğlu, Cerebra kurucu ortağı ve aynı zamanda CEO'su. Fikret Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bu programımızı özellikle patronlar çok iyi dinlesin. Neden mi? Çünkü hani şirketin kasası, yalın bir tabirle bu kasayı birilerine emanet ediyoruz. Ya da şirketin parasının kontrolünü bir ekibe emanet ediyoruz. Şimdi bu ekibin içinde de çürük elmalar çıkabiliyor. Şimdi patron paranın kolay kazanılmadığını bilir de çalışan çok bunun farkına varmaz. Ne zaman böyle karlar azaldı, maliyetler arttı, artık bu maliyetler göze batmaya başlar. Ama bu maliyetlerde de bir doğal maliyetler var, bir de insan marifetiyle yapılmış maliyetler var. Aslında suistimallerden bahsediyorum. Patron bunları gördükçe bir süre sonra ya da göremedikçe bunu çıkartamıyor çünkü. Üçüncü bir göz lazım şirkete. Üçüncü göz de yok. Şirket körlüğü oluşmuş. Hem patronda hem parayı yönetenlerde bu suistimaller gözden kaçıyor. Sonra bir bakıyorsunuz eyvah eyvah. Almış başını gitmiş ve şirket zarar ediyor. Şimdi bu bir artık çaresiz bir hastalık değil, değil mi? Yani bu çözülebilir, tespit edilebilir, bu önüne geçilebilir bir hastalık olarak görüyorum ben bunu. Gerçek bir hastalık, finansal hastalık.
Katılıyorum. Öncelikle harika bir giriş yaptınız. Ben bile sizi hayranlıkla izledim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Onu söyleyeyim. Bu rahatlığınız çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim. Yani bence de çaresi var. Bununla, özellikle bu Anglo-Sakson kültüründe yıllar önce Amerika'da, İngiltere'de bu konular çok fazla artınca çok ciddi tedbirler alınmaya başlamış. Esasında biz o konuların üzerinde bütün dünya küresel olarak şirketlerde oradan gelen o şeyle, bilgiyle besleniyoruz. Kesinlikle çaresi var. Buradaki sorun esasında sizin de tam o girişte çürük elmalar dediniz ya. İçinde insan faktörü var. İçinde bir aldatmaca var. Kasti olarak yapılan bir eylem veya bir ihmal var. Ve bunun sonunda da birileri bundan bir şey kazanç elde ediyor.
Evet.
Birileri de zarara uğruyor.
Tabii.
Böyle bir şey, insan faktörünün çok yoğun olduğu tatsız bir konu. Ama kurumsal risk yönetiminin içinde de çok önemli bir konu.
Tabii aslında bütün şirket zarara uğruyor bundan. Sadece o şirketin sahibi değil ki. Şirket bütün çalışanları zarara uğruyor. Neden? Zam döneminde karlar düşüyor bu yüzden. Birisi kazanıyor da bir iki kişi kazanıyor. Bütün şirket kaybediyor.
EtikKültür de çok etkiliyor tabii.
Tabii etkilemez mi?
Yani şirketin etik kültürü etkilendiğinde herkes etkileniyor. Bu esasında bayağı böyle hani bayağı bir geniş konu. Yani suistimalleri engellemek için böyle etik kültür tarafından başlayıp ilerlemek lazım.
Peki bu şirket içi suistimallerden ne anlamalıyız biz tam olarak?
Şirket içi suistimal biraz önce esasında tanımını verdim. 3 tane önemli faktörü var. Bir aldatma olması lazım.
Evet.
Kasti bir eylem. Burası çok kritik çünkü hatalı suistimal bazen karışıyor.
Bir kere kasti bir eylem olması lazım aldatma.
Bu bir hata değil yani.
Bu bir hata değil, masum bir hata değil.
Bilerek ve isteyerek.
Niyet, bravo, niyet var. İkincisi bundan dolayı birisinin haksız kazanç elde etmesi lazım. Birisinin de bundan dolayı zarara uğraması lazım. Evet. Bence çoğu zaman bana gelen bir soru budur. Yani bir etik olmayan eylem var, bu bir suistimal mi diye gelir. Bu üçü olmadığı zaman etik ihlal suistimal değildir. Yani bir şirketteki olan her etik ihlal suistimal olmayabilir.
Sadece o zaman finansal yolsuzlukları içermiyor bu.
Bu tabii yani finansal...
Sadece böyle de kısıtlamamak lazım.
Tabii yani finans, hep aklımıza finansal yolsuz, hep o gelir, para kaçırıyor.
Hep o geliyor. Para kaçırıyor birisi.
Tabii ki içinde çok önemli bir faktör ama çok daha geniş bir faktör. Yani bunun içinde bir yolsuzluk var. Hani kategorilerini söylersem bizi dinleyenler daha çabuk şey yapar. Bir yolsuzluk var. Bir şirketin varlıklarının çalınması var.
Tabii.
Bir de mali tablolarla manipülasyon var.
Rakamlarla oynamak.
Rakamlarla oynamak var. Özellikle borsalarda hani çok önemli konulardan, dünyada önemli konulardan bir tanesidir. Bu üçü bizim suistimal dediğimizde, çalışan suistimal dediğimizdeki ana kategoriler. Bunların altında da böyle ince ince küçük küçük alt kategoriler var.
Şimdi belli bir çıkar çatışmasını burada mesela ben hayal ediyorum, düşünüyorum. O çıkar çatışmaları mı bunu körüklüyor ya da bunu ortaya çıkartıyor?
Çıkar çatışması da yine bizim bu etik uyum evreninde çok konuştuğumuz bir konu. Özellikle yolsuzluk dediğimizde çıkar çatışması çok önemli.
Değil mi?
Çünkü neden? Çıkar çatışması bir kişinin kendi şahsi çıkarlarını şirketin çıkarlarının önünde koyması demek. Ama her çıkar çatışması da yolsuzluğa götürmüyor bizi suistimale. Çünkü bir kişi çıkar çatışması durumunda kalabilir ama bunu dürüst bir insan olduğu için yolsuzluğa götürmez. Ama bazı insanlar da çıkar çatışması olur ve bunu kimseye söylemez ve bundan dolayı da bir haksız kazanç elde eder. Yani bunu en güzel örnek şöyle anlatayım. Bir satın alma departmanı düşünün.
Evet.
Satın alma departmanındaki satın alma yöneticisi şirketin en önemli tedarikçisiyle akraba mesela. Bu olabilir mi hayatta? Normal şartlarda olabilir.
Olabilir.
Kötü de bir şey olmayabilir. Yeter ki bundan dolayı satın alma direktörü bir haksız kazanç elde etmesin.
Tabii ki.
Şirket de bundan dolayı zarara uğramasın.
Yani o şirket nasıl olsa su alacak, onu kendi akrabasından alabilir, aması var ama orada.
Aynen. Aması var. Yani bu bir etik ihlaldir. Her türlü durumda hiç kimse böyle bir ilişkiyi istemez. Ama bu ilişkinin sonunda da yolsuzluk olmak zorunda değildir.
Normal değil. Yolsuzluk olmadan patronun bilgisi dahilinde olursa evet.
Bak, bravo, şeffaflığa geldik.
Tabii.
Bu bilinirse yönetilir. <laughs> Bilinmezse gizli kalır, etik ihlaldir. Bu etik ihlal yolsuzluğa da dönebilir. O zaman da suistimal olur.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Çok zor bir puzzle yapıyoruz şu an sizinle. Parçaları böyle tane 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 koyuyoruz.
Zaten
Bakalım bu resmin sonunda ne çıkacak çok merak ediyorum. Şimdi suistimalleri tetikleyen de faktörler var. Neler bu faktörler?
biz buna şunu diyoruz. Bir kişi neden suistimal yapar? Esasında bir Donald Cressy adında bir beyefendi var, kriminolog. Onun çok basit çıkardığı bir suistimal üçgeni var. Üçgenin üç köşesinde şunlar var. Bir tanesi baskı ve motivasyon.
Bir tanesi rasyonalizasyon, bir tanesi de fırsat. Yani her suistimalin arkasında muhakkak bir baskı veya motivasyon var. Bir insan baskı veya motivasyon olmadan hayatta yapmıyor. Bunlar neler? Daha doğrusu baskı şöyle, bir suistimalin itici gücü. Hatta bir yerde şunu okumuştum. Suistimalin yakıtıdır. Yani baskı veya motivasyon olmasa suistimal olmuyor. Mesela bu içsel nedenler olabiliyor, dışsal nedenler olabiliyor. Sizin borcunuz olabiliyor.
Tabii.
Bağımlılığınız olabiliyor. Ailede bir hastalık olabiliyor. Veya bir statü kaygınız olabiliyor. Bunlar içsel nedenler. Bir de profesyonel veya duygusal nedenler olabiliyor. Mobbinge
uğruyorsunuz, patron baskı yapıyor, sizi değer vermiyor.
İşte onlar kurumsal nedenler. Mesela size çok aşırı gerçekçi olmayan performans hedefleri konuluyor.
Hedefleri koyuyor.
Veyahut da siz şirketten atılma tehlikesi hissediyorsunuz.
Sürekli.
Sürekli. Şirket küçülüyor, daha baskı geliyor. Bu tip kurumsal baskılar veya duygusal baskılar sizi bir şeye itiyor. Ya motive ediyor veyahut da bir baskı koyuyor. Ve bunun sonucunda insanlar bir düşünmeye başlıyor kafasında. Ama, bravo, ama ikinci şey olmadan yine suistimal olmuyor.
Ben mi kurtaracağım bu şirketi diyor.
O da bunu ahlaki bir gerekçelendirme.
Değil mi?
Çünkü insanların vicdanı hiçbir zaman kötü bir şey yapmaya izin vermez. Onu bir şekilde susturmak lazım. Onu susturmak için de insanlar bunu meşrulaştırıyor. Benim mesela ben şimdi aldım, haftaya bunu geri vereceğim.
Mesela
Veyahut da benim maaşım diğerlerinden düşük. Bu şirketi ben mi kurtaracağım gibi çok enteresan rasyonalizasyon.
aslında şirkete faydalı olabilecekse bile, mesela belli bir proje yapıyorum. Yaptığım projenin den dolayı şirket ciddi bir kar ediyor ya da zarardan kurtuluyor. Aynı şey aslında.
Hı hı.
Ama ben bundan primlenemiyorum. Nasiplenemiyorum.
Bu, evet.
O zaman ne oluyor? Sizin bir daha o şirketle ilgili yeni bir proje yapma isteği, arzusu, motivasyonu kalkıyor.
Kalmaz tabii.
Dediğiniz tam da bu.
Aynen, aynen kalmaz.
Ben niye yapayım ki diyorsun. Öyle de olsa aynı maaş alıyorum, böyle de olsa aynı maaş alıyorum diyor.
Aynen, aynen. İşte böyle bir ahlaki gerekçelendirme, ben bu lafı çok seviyorum da onun için altını çiziyorum.
Güzel.
İnsan vicdanında bunu gerekçelendirmezse hayatta yapamıyor. Fakat bu da yetmiyor.
Yetmez.
Bakın hem baskı var, hem ahlaki gerekçelendirme var. Suistimalin olması için üçüncü şey lazım.
Ne o?
O da imkan. Şirkette imkan. Yani iç kontrollerin sağlıklı çalışmaması lazım ki ortam müsaitse, bravo.
Ortam da buna müsaitse.
Elverişli ortamda o zaman tamam diyor. Baskı var. Gerekçelendirdi. Orada para da duruyor, kamera da yok, kapı da açık. Girerim alırım diyor.
Ama iyi de yani bu ihtimalden, bu suistimalden o zaman patron da sorumlu, genel müdür de sorumlu. Sen buna ortam hazırlıyorsun, zemin hazırlıyorsun.
Tabii ki zaten biraz önce bahsettiğim bu üç noktada kurumların en fazla yapabileceği şeyler o fırsat kısmı. Fırsat vermemek lazım. Biz onun için profesyoneller olarak
O yüzden korku burada devreye girmesi lazım bence. Biraz çekinme, biraz korkma. Yakalanır mıyım? Görürler mi? Duyarlar mı?
bravo, fırsat konusunda, yani elverişli ortam konusunda esasında kişinin psikolojisi şu. Ben bunu yaparsam yakalanmam.
Biz de onun için şirketlerde caydırıcı sistemler kurulmasını öneriyoruz. Yani insanlarda şu psikolojiyi oturtturalım. Ben bu masadaki parayı alırsam şu kamera beni çeker ve yakalanırım.
Gibi.
Çok basit anlatıyorum. Sistemi böyle dizayn ettiğiniz zaman, yani nerelerde yol şey olabilir, suistimal, oralara çok akıllı kontroller koyarsanız insanlardaki şey duygusu olmaz. Yakalanmam duygusu olmaz. Yakalanabilirim, onun için yapmaz. Yani bu üçü bir araya geliyor ama fırsat şirketlerin en çok üzerinde çalışabileceği alan.
Peki aslında baktığınız zaman bu suistimaller dönüp dolaşıp yine o ürün ve hizmetin fiyatının artmasına sebep oluyor. Çünkü maliyetler artınca suistimallerden dolayı bunu da tespit edemiyorsunuz. Ya da edince bu suistimalde ettiğiniz zararı ürünün fiyatına yansıtıyorsunuz. Bu da tüketiciye yansıyor.
Zarar dediğiniz şunu söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Yapılan bir çalışma var. Çok ciddi bir çalışma. AKFE diye bir dernek var Amerika'da. 2 senede bir yapıyor. Bu çalışmaya göre şirketler cirolarının %5'ini, gelirinin değil yani karın değil, cironun %5'ini her sene suistimale kaybediyor. Bu rapor şöyle bir şey de söylüyor.
Görev zararının başka bir tanımı.
Diyor ki dünyanın gayri safi milli hasılası 101 trilyon dolar. Demek ki diyor dünyada küresel olarak 5 trilyon dolar suistimale gidiyor. Ben de bunu Türkiye'ye yansıttım. Türkiye rakamlarından. Oradan da şu çıkıyor. İşte Türkiye'nin gayri safi milli hasılası 1.4 trilyon diyelim.
1.4 trilyon dolar.
Oradan 70 milyar dolar Türkiye'de her sene suistimalcileri fonluyor Türkiye.
O emeklilerin maaşı çıktı üstadım.
Bunun üstü var altı yok bence oran olarak Türkiye için konuşuyorum. Bir de oradan da şunu hesapladım. 80 milyon insan yaşıyorsa siz de ben de evimizdeki herkes, annenizle ilgili konuştuk.
Bundan hakkımız var.
Annenizle herkes 875 dolar yılda suistimalcileri fonluyor.
Tabii. Al işte asgari ücreti konuşmazdık bugün. Aman %30, 35 bin lira olsun der çıkardık bu tarz giderlerimizi eğer doğru yönetseydik.
İşte bu argüman bizi şunu götürüyor. Suistimaller şirketlerde oluyor. Şirketlerin tedarik zincirinde oluyor. Yani şirket bir malı, bir servisi üretene kadar bütün o zincirde bu şeylere maruz kalıyor.
Satın alma, tedarik.
Şirketinde de bu suistimaller oluyor. %5 civarında diyoruz. Bunu şirketler esasında fark etmese de bir gider olarak zaten yansıyor kar zarar tablosuna. Oradan da fiyatları belirliyorlar. Bu işte fiyat esasında halkın aldığı, işte ben bazen anlaşılsın diye söylüyorum, domatesden başlıyorum, peynirden başlıyorum, hatta eve kadar gidiyor. Siz bir yerde bir ev aldığınız zaman onun içindeki çok ciddi bir suistimal gideri size yansıyor. Halkı da böyle etkiliyor yani.
Şimdi bunu suistimal olarak görmeyip de hak olarak görenler de var. Vicdanen rahatlatmak mantığıyla.
İşte vicdan rahatlaması.
Diyor ki ya ben bu işi yaptım, şirkete bu kadar para kazandırdım, bu da benim hakkım diyor. Şimdi buna da komisyon diyorlar. Bir iş yaparken onu kendine hak olarak görüyor ve kendi vicdanını bu şekilde rahatlatıyor. Ama bunun o suistimal olmasının engellemiyor ki.
Ki engellemiyor çünkü biraz aynen yani esasında
Adını değiştiriyorsunuz. Pürüpak olmuyorsunuz ad değişince.
rüşvete komisyon diyorlar.
Hah, rüşvete komisyon diyorlar.
Rüşvete komisyon diyorlar.
Ama gene 80'li yıllara gidelim hadi. Çok iyi hatırlıyorum. Benim memurum işini bilir dedi bir rahmetli devlet büyüğümüz, başbakanımız, Cumhur. Bunu dedikten sonra devlette bu defa suistimaller meşru hale geldi.
Çünkü yani yeri geldi söyleyeyim, şirkette çalışan herkes tepeye bakar.
Tabii.
Tepe ki ona biz İngilizce'de governance, kurumsal yönetişim diyoruz, biliyorsunuzdur.
Fırsat verdiyse. Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Eğer oradaki kişilerin hayata bakışı, işe bakışı, yapışı ve bu tip usulsüzlüklerde, suistimallerdeki davranışı ve verdiği mesajlar bütün şirkete yansır.
Üstadım %5 diyorsunuz ki bu %5 çok çok büyük bir rakam yani bu. Türkiye'de şirket içi suistimallerin boyutunu bize gösteriyor.
Çok çok ciddi, çok ciddi. Yani %5'i %4'e veya %3'e hiçbir zaman suistimal sıfırlanamaz. Çünkü insan boyutu var.
O var evet.
Ama %5'i %4, %3 gibi rakamları düşürdüğünüzde karlılık acayip artar.
Ama o da denetimli olacak bir şey.
Denetim, şeffaflık, kültür oluşturması.
Peki nasıl yani aslında bunun hepsinin kökeni dönüp dolaşıp ahlaklı bir insan yetiştirmemizle, nesillerle olabilir.
Bravo.
Etik ve İtibar Derneği Türkiye'de var. Çok da güzel işler yapıyorsunuz. Derneğin de yönetim kurulu üyesiniz değil mi?
Evet, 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 evet.
Yanlış yayından önce konuşmuştuk. Şimdi etik değerler ne kadar yüksekse bir toplumda, bu da dönüp dolaşıp yine her sorunumuzun çözümünde olduğu gibi eğitime geliyor.
Biz ona iş dünyasında farkındalık diyoruz.
Evet.
Yani çalışanlarda ve yöneticilerde suistimal farkındalığı. Şimdi siz insanlara ahlaklı olun diyemezsiniz. İnsanın ahlakı birçok yerden gelir. Hani konuyu uzatmak adına söylemiyorum ama.
Ya da bir insana ahlak, ben ahlaklıyım diyen bir insan ve ben dürüstüm diyen bir insan hep ben böyle şüpheyle bakarım.
Evet.
Niye bunu söylüyorsun ki? Yani zaten ahlak ve erdem, dürüstlük bunlar erdemi olarak zaten bizim hani benim gözüm var, kulağım var, kolum var demek gibi bir şey bu aslında.
Aynen, aynen. Onun için bravo.
Ruhun organları bunlar.
Onun için şirketler insanların kişisel ahlaki değerleriyle zaten şirkete geliyorlar.
Tabii.
Küresel şirketleri düşünün. Kaç dünyanın her ülkesinde varlar. Ve oradaki çalışan insanlar bambaşka kültürlerden gelmişler. Fakat şirketler şunu anladım bir 30-40 senedir. Tamam, insanlar nereden gelirse gelsin ama benim bir etik değerim, etik duruşum var.
Ortak değer. İşte.
Benim bir uyum bakış açım var dünyaya. O zaman diyor ben bir etik kodu diyorlar ona, davranış kodları.
Hı hı.
Esasında davranış kodlarıyla şirket çalışanlarını belli bir noktaya getiriyorlar. Diyorlar ki mesela ben çıkar çatışmaları benim için bu durumlardır. Ben bu çıkar çatışmalarını kabul etmiyorum.
Efendim bunları kabul ediyorsan gel benimle çalış.
Bu kanunlarda yazmıyor bu arada. Yani bunlar kanunların ötesinde şeyler çünkü.
Yazılı olmayan. Yazılı olmayan.
O nedenle şirketler kendi etik kültürlerini oluşturmaya çalışıyorlar ve çalışanlarından da bunları bekliyorlar.
Peki doku uyuşmazlığı bu kültürü içselleştiren ülkelerde, şirketlerde, devletlerde çok daha kolay anlaşılır değil mi? Buna uymuyorsanız hemen vücut sizi atıyor. Nasıl olacak peki bu? Ya bu geçiş nasıl olacak?
Çok ileri gideyim, yolsuzluğun çok yüksek olduğu ülkelerden bazı şirketler çıkıyor. Sırf bu yüzden.
İş yapmıyor onlar.
İş veyahut da iş yapmıyorlar.
Dışlanıyorsunuz değil mi?
Mesela yolsuzluk algı endeksini bilmiyorum duydunuz mu? Mesela yolsuzluk algı endeksi dünyadaki bütün ülkeleri yolsuzluk algısı açısından sıralıyor.
Duydum.
Türkiye'de ne yazık ki 107. sırada, yani çok gerilere düştü son yıllarda. Fakat bunlar yatırımcılar açısından çok değerli. Yatırımcı bir yere yatırım yapmadan yolsuzluk algı endeksine bakıyor. Ben nereye gidiyorum?
Tabii.
Şimdi hiçbir patron kazıklanmayı, suistimale uğrayıp şirketinin zarara uğramasını istemez. Bunu isteyen patron olmaz zaten. İstiyorsa da patron olmaz. Orada başka şeyler ararım ben. Şimdi mesela Türkiye Satın Alma Tedarikçilerin bir derneği var, TÜSEDAR diye.
Evet.
Onun yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım. Böyle konuşuyoruz. O yüzden sevdiğim konu yani bu konular benim. Şimdi bir tedarikçisi bir şirketin, büyük bir şirketin hem de uluslararası bir şirketin daha ne büyük cesaret yani o. O daha büyük bir cesaret ister. Bir teklifte bulunuyor. O teklif geldiğinde satın alma direktörüne, o direktör de diyor ki bana bunu WhatsApp'tan atar mısınız? Ben size nasıl güveneceğim bu verdiğiniz söze diyor. Bakın çok güzel. Sonra o WhatsApp'tan o mesajı atıyor. O mesaj Amerika'daki o şirketin başkanına gidiyor. Diyor ki bak bana böyle bir teklif geldi. Aynen dediğiniz gibi hemen bütün dünyanın en büyük şirketlerinden birinden bahsediyorum. Hemen bütün tedarikçilere bir yazı yazılıyor yönetim tarafından. Bu şirketle artık iş yapmıyoruz. Sizler de iş yapmıyorsunuz. Bu sebebi bu diyor.
Bu duruş, bu duruştur işte.
Şirket bir anda dışlanıyor. Tabii. Bir arkadaşımız terfi alıyor bundan sonra.
Yani bu duruşu gösterir. Bu duruştur.
Bunu da görmek lazım ama.
Yani insanların zor zamanda sesini yükseltmesi.
Evet.
Yok o arkadaşınız mesela bunun üstüne yatıp aldığı komisyona da bakabilirdi.
Tabii.
Ama sesini yükseltip, çünkü böyle birisiyle olmak istemiyor bu ortamda.
Neyi tercih etti o insanlar? İtibarlı olmayı tercih etti.
İtibarlı olmayı İşte uzun vadeli yatırımlar.
Etik ve itibar işte bu anlamda çok anlamlı buluyorum ben.
Bunlar uzun vadeli yatırımlar.
Bu hastalıktan nasıl kurtulacağız?
Bu hastalıktan ve estağfurullah, yani reçetesini esasında biraz gizli gizli konuştuk.
<laughs> Hadi bir de reçete yazın bize.
Yani o da etik kültür.
Açık açık söyleyelim.
Yani bu iş tepeden başlıyor.
Tabii.
Tepedeki bakın yurt dışındaki kişiye göndermişler ve onlar da hemen aksiyon almışlar. Neden? Çünkü şirketi yönetenler İngilizce'de onu tone at the top diyorlar. Yani yönetimin felsefesi. Yönetimin felsefesi kesinlikle bu konulara sıfır toleransla bakmalı ve herhangi bir sorun çıktığında biz de onu diyoruz. Mesela hep etik kültürden konuşuyoruz ya. Veyahut da işte insanlar yapmasın yapmasın diyoruz. Bir sabah kalktığımızda bir ihbar alıyoruz. İhbarda da diyor ki mesela satın alma direktörü bu şirkette bir komisyon alıyor.
Şüpheleniyor.
Şimdi o şüphe veya iddianın şirket tarafından ciddiye alınıp soruşturulması çok değerli. Siz istediğiniz kadar ben etiğim deyin.
Peki siz şirket olarak nasıl devreye giriyorsunuz? Bir de konuştuk, bir hastalık var. Bu hastalığı siz tespit ettiniz ki hani bu bir iş fikri ortaya çıkardı.
Evet.
Peki şirket olarak nasıl bunları çözebiliyorsunuz ya da nasıl tespit ediyorsunuz?
Biz işlerimizin çoğuna, yani çoğuna genelde bir şirkette ihbarla giriliyor. Yani bir ihbar oluyor.
Tabii.
Şirket çalışanları ihbar mekanizması dediğimiz yapılar var. Birisi sesini yükseltiyor. Diyor ki böyle bir şey var diyor. Şirket bunu alıyor. Bazen de bir iç denetim oluyor. İç denetimde bir bulgu çıkıyor. Neyse şirkette bir artık ellerinde bir sıcak patates oluyor. Neyse.
Tabii, tabii.
Ne yapacaklar? Bunu credible mı değil mi diye bakıyorlar. İtibarlı bir şey mi, ihbar mı? Önemli bir konu mu? Eğer önemli konuysa tamam diyorlar, o zaman bir ekip oluşturalım, bunu soruşturalım. Biz işte bu soruşturma anında giriyoruz. Genelde avukatlar da burada çok kritik bir rol oynar.
Tabii, tabii.
Avukatlarla beraber giriliyor ve biz orada bazı tekniklerle gerçeği ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Esasında bizim işimiz bir iddia var. O iddia doğru mu yanlış mı?
Somutlaştırıyorsunuz.
Ya doğruluyoruz ya çürütüyoruz.
Aslında şirketlerin MR'ısınız siz. MR cihazı gibisiniz.
Evet, yani bu bir denetim değil.
Eğer hastaysak denetimden farklı ama bu.
Evet. Bravo. Ben onun hep altını çizerim.
Denetimden farklı bu.
Bu bir soruşturma.
Tabii.
Soruşturmada da neler yapıyoruz onu söylediğim zaman daha böyle hani ilginç gelecek. Mesela biz adli muhasebe işi yapıyoruz. Yani muhasebenin kılcal damarlarına giriyoruz. Nerede o suistimal gizlendi?
Tabii.
Çünkü suistimalleri gizliyorlar. Onu nerede gizlediler ona bakıyoruz. Soruşturma teknikleriyle işte ihbarcıyla, tanıkla veyahut da şüphelilerle görüşmeler yaparak özellikle maksimum bilgi almaya çalışıyoruz ama şüpheliyi de itiraf ettirmeye çalışıyoruz. Kurumsal istihbarat yapıyoruz. Ona işte nasıl diyelim, o kişinin geçmişteki bağlantılarını araştırıyoruz. Mesela bir tedarikçiyle bir ilişkisi olduğu söyleniyorsa onun sosyal medyasına, dijital izlerine bakıyoruz.
360 derece bakıyorsunuz.
Çünkü hayatında değişim var.
Hayatında bir değişim var mı? Yeni ev almış mı, araba almış mı?
Bütün, bravo. Bir şirket kurmuş mu? Hissedarlığı var mı? Herhangi bir yerde yönetiyor. O kurumsal istihbaratı yapıyoruz. Bir de o kişinin dijital verilerini inceliyoruz. Yani elektronik postası, laptopu, mobil telefonu.
Peki KVK'ya aykırı olmuyor mu bunlar?
Bunları tamamen KVKK'ya göre şöyle yapıyoruz. Yani şirketin vermiş olduğu aygıtlara el koyabiliyoruz.
Ve şirketin onayıyla zaten yapılıyor bu.
Onun şirketin onayıyla yapılıyor ama orada daha da detaylı şeyler var KVKK'ya göre. Bu şüphelinin veyahut da çalışanların aydınlatılması lazım daha önceden bu konularla ilgili. Ya o işin bir hukuki tarafı var.
Ha, bu kişi biliyor değil mi bunu? Yani böyle, yani bunu gizli kapaklı dedektif gibi yapmıyorsunuz.
Tabii biliyor muhakkak.
Ne denetçisiniz, ne dedektifsiniz.
Yani evet. Ben bazen kurumsal dedektif diyorum. Yani bu iş hep kurumsal ve kanunlara göre yapıyoruz.
Kurumsal. Kalplere kalp MR'ına gidersiniz ya, kalp anjiyosunda böyle damar anjiyosu yaparlar. Siz böyle bütün kılcal damarlara kadar bakıyorsunuz.
Evet. Fakat şunu söylemem lazım. Bu işler her zaman en başta çok açık yapılmıyor. Çünkü gelen ihbar bazen insanlarda şüphe oluşturuyor. Tamam, iyi, önemli bir iddia ama acaba gerçek mi bu? Çünkü gerçek olmayan bir iddia üzerinden veya tam sağlam olmayan bir iddia üzerinden soruşturma başlatmak da karşı tarafı zan altında bırakabiliyor.
Belki de değil.
Belki de değil.
Belki de çok yani hata.
Onun için buna çok tarafsız bakmak lazım.
O yüzden hata mı, suistimal mi bunun ayrımını yapmadan bunu teşhir de etmiyorsunuz o zaman.
Aynen. Bunu bir bravo. Onun için ilk önce bir ön inceleme yapıyoruz genelde. O ön inceleme bizi kuvvetlendiriyorsa bu iddianın gerçek olduğuna doğru. Çünkü yönetim kurulunun bu tip zamanlarda sorumluluğu var. Yani ben bunu araştırmıyorum da diyemez, soruşturmuyorum diyemez. Eğer soruşturması gerekiyorsa artık o noktadan sonra bu bilinir hale geliyor şirkette. Açık açık yapılıyor.
Peki şirketlerde bu her zaman suistimaller olabilir. Hatanın ötesinde bir şeyden bahsediyoruz. Bilerek ve isteyerek yapılıyor. Peki şirketler aslında işe alım süreçlerinde bunu böyle kaynağını en başta, hani o kişiyi tanıma aşaması, anlama aşaması, İK dediğimiz hikaye sadece hani liyakat için aslında bu tamamen bir liyakat meselesi bu.
Liyakatli insanları aldığınız zaman zaten bu suistimali ortadan kaldırmış olmuyor musunuz? Bunun panzehiri ne?
Şöyle yani çok iddialı söylemeyeceğim, ortadan kaldırmayız ama çok ciddi bir önlem almış oluruz. Yani çok ciddi.
Ya bir şey olur, en azından bir caydırıcı olur.
Çok ciddi. Çünkü insanın hayatı yaşarken farklı şekillerde değiştiği için farklı zamanlarda suistimal yapmaya karar verebiliyor. Fakat sizin dediğiniz çok önemli. En başta kaynağında daha o şirketinizin etik kültürüne uygun insanlar alırsanız mükemmel olur. Fakat bizde yapılan şu. Esasında dünyada da genelde yapılan nasıl yapılıyor? Mesela siz C-level'ı birisini aldığınız zaman o kişinin bir CV'si var.
Bakıyorsunuz.
Bir. İkinci, onun vermiş olduğu referanslar var. Bir de üç, o kişiyle yaptığınız görüşme var. Farkında mısınız? Bütün söylediğim o kişinin iddiaları ve beyanları.
Tabii.
Şimdi bizim yapmamız gereken, daha doğrusu biz kurumsal istihbarat dediğim konularda biz bu iddiaları doğrulamaya çalışıyoruz. Bir de size söylemediği şeyleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Yani bilginiz yoksa yönetemezsiniz riski. Bu bilinmez, yani bilgi yok çünkü. Bilgiyi vermemiş size, bir bilmez.
Bilmeden nasıl, veri olmadan nasıl yorum yapacaksınız?
O zaman biz o kişiyle ilgili işte onun sunduğu bütün verileri doğrulamaya çalışıyoruz. Onlar nedir mesela? Sertifikalar.
Bu da sizin çalışma alanınızda var değil mi?
Üniversite diploması. Çalışma alanımızda var, evet.
Evet.
Mesela diploması veyahut da diğer profesyonel sertifikaları. Bunları doğrulamaya çalışıyoruz.
Kişi genelde kendisiyle ilgili iyi konuşabilecek insanları referans yazar da o yüzden soruyor.
Hep bravo. Biz o referansları da check ediyoruz ama daha güvenilir kaynaklardan o kişiyle de ilgili bilgiler topluyoruz.
Mesela ben şu şu iş yetkinliklerini... Şimdi şöyle bir tabir vardır iş dünyasında. Adam ya aslında ne kadar boş bir adam ama kendini öyle bir satmış, öyle bir pazarlamış ki ama ne oluyor?
Öyle bir.
2 sene sonra, 2 sene geçmeden, hatta bir sene geçmeden adam balon gibi patlıyor.
Ne yazık ki işten çıkarıyorlar ve şirket bundan dolayı da çok da fazla zaman da kaybediyor.
Puf! Ama orada zaman da kaybediyor şirket. Bu zamandan dolayı para da kaybediyor.
Aynen, aynen. Ve işte bu suistimalcilerin genelde gizli kapaklı şeyleri olur. Geçmişinde de olur. Yani mesela işte ne yapıyoruz?
Bunları da tespit ediyorsun.
Bu kişinin mesela söylemediği ortaklığı var mı? Yani hisseleri var mı şirkette? O şirketlerdeki ortakları kim? Yani kişi, yani o zincirde, çünkü sizin iş yaptığınız kişi sizin kendinizle ilgili size bir bilgi verir.
Oy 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 oy. Efendim bu hamur çok su kaldırır, ben size söyleyeyim.
Evet, evet.
Yani balık baştan kokar. Atalarımız ne güzel söylemiş. Sen tedbirini al, takdiri Allah'a bırak. Eşeğini sağlam kazığa bağla. Ne söylerseniz buna uyuyor yani.
<laughs> Aynen. Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Fikret Sebilcioğlu, Cerebra kurucu ortağı.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten bir denetim değil, aslında bir soruşturma değil, dedektif. Bu aslında kişiyle doğru insanı, doğru şirketle, doğru şirket insanı buluşturma hikayesi.
Evet.
Ve bu verimliliği, karlılığı, peşinden tabii ki doğru ve düzgün aslında itibarı baştan kazanacaksınız. İtibar kaybedildi mi, sonra bir de şirketinizin adı çıktı mı, o şirketin itibarını geri getirmek mümkün değil. Para her zaman kazanılır.
Aynen.
Kar elde edilir, zarar elde. Ben hep şey söylerim.
Aynen. Aynen.
Kar zarar lastik top gibidir. Böyle atarsın, bir atarsın, bir tutarsın. Ama itibar kristal top gibidir. Düşürdünüz mü bir daha toparlayamazsınız. Ne şirket olarak ne de kişi olarak. Çok konuştum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
<laughs> Çok güzel sohbet oldu. Çok lezzetliydi, evet.
Sağ olun.
Özellikle patronların izlemesini şiddetle tavsiye ettiğim bir konu ve içerik ve konukla beraberdik efendim. Görüşmek üzere. Gün Ortası programında Tuğba Özay sizlerle birlikte olacak. Sakın bir yere ayrılmayın. Ekotürk'te kalın. Hoşça kalın.